Tamam tamam, çok istediniz anladık.
Bu penguenler kesin birer adaptasyon harikası.
Derin araştırmalar yaparak herkesin unuttuğunu gün yüzüne çıkaran,
Trollface'leri hatırlıyor musunuz?
çok sevilen bu kanal nasıl oldu da bu kadar büyüdü?
Bu insanların bunları neden yaptığına anlam veremiyor musun?
Hangi video hilelerini kullandı? Hadi tarzına beraber bakalım. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben?
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Tamam tamam, kendi tarzımıza geri dönelim. Belgesel serisinin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Seriyi birazcık daha öznelere indirmeye çalışıyorum. Yanlış anlamayın, bunu asla tık almak için yapmıyorum. Aslında Charm bu işin en kritik iki noktasını çok güzel yapıyor. Derin araştırma ve akıcı anlatım. Hepimizin arada bir aklına gelen ya şöyle bir şey vardı dediği ne varsa orada durmayıp Google'ın derinlerine kazıp hatta bazen kişilere ulaşıp bizlere sunuyor. Tabii her derine kazan izlenecek diye bir kaide yok. Bunu akıcı sunmak da çok önemli. Charm bu konuda da gayet başarılı. Uzun, sıkıcı cümleler kullanmıyor, konuları kendi küçüklüğünde de tükettiği, üzerine belki de anıları olan öznelerden seçtiği için hepimizi duygusal olarak da videoya bağlıyor. Kabaca videoların temelinde bunların olduğunu söyleyebiliriz. Tabii biz asıl işimiz olan videolarının kurgularına bakalım. Konuları gereği fotoğraf ve ekran görüntülerini bolca kullanıyor. E haliyle görüntüleri dinamik hale getirmek için Ken Burns efektinden yararlanıyor. İlk videomda bunu uzun uzun anlatmıştım. Ken Burns'ün yanı sıra dinamik zoomlar ve ses efektlerini de kullanması videoların daha dikkat çekici hale getiriyor. Anlattığı konuyu zenginleştirmek için ara sıra overlay'lerden de faydalanıyor. Bunlar basit ama etkili yöntemlerdir. Ama asıl değinmek istediğim nokta neredeyse imzası haline gelmiş olan şema tarzı. Bu videoda bunu bir üst seviyeye taşıyacağınız bir kart efektini size anlatacağım. Gerek konu geçişlerinde, gerek Charmquell'in yaptığı gibi konuyu şemalaştırırken, hatta sadece mizah malzemesi olarak kullanabilirsiniz. Efekt benden, yaratıcılık sizden. Hadi anlatmaya başlayalım. Tabii ki her projeye olduğu gibi bu projede bir kompozisyon oluşturarak başlıyoruz. Çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen seçtim. Kare sayımı otuz F P S olarak ayarladım. Bir de bol bol vaktimiz olsun diye süresini de bir dakika olarak ayarladım. Arka plan için bir tane solid oluşturuyorum. Renginin hiçbir önemi yok çünkü birazdan rengini biz ayarlayacağız. Düzenli çalışmak için bütün layer'larıma isim vermeyi unutmuyorum. Arka plan rengini oluşturmak için solidimin üzerine gradient ramp atıyorum. Efektimin rengini ve geçişini gönlümce ayarlıyorum. Ben moru sevdiğim için mor rengini seçtim. Siz istediğiniz renkte oluşturmakta özgürsünüz.
Haydi kartı oluşturmaya başlayalım. Kart için öncelikle bir shape layer oluşturdum. Rounded Rectangle tool'unu kullanarak fill'ini ve stroke'unu ayarladıktan sonra şeklimi oluşturuyorum. Align seçeneklerini kullanarak şeklimi kompozisyonun ortasına getiriyorum. Kartın çerçevesinin ayrı bir layer olmasını istediğim için Shape layer'ımı kopyalayıp fill kısmını kapatıp stroke'umu ayarlıyorum. Yeni bir shape layer oluşturuyorum ve yine Rounded Rectangle tool'u kullanarak üç boyutlu görsellerimin gözükeceği bir görsel penceresi çiziyorum. Pencere renginin bir önemi yok çünkü kendisini maskelemek için kullanacağız. Daha sonra pencerenin shape layer'ını kopyalayıp stroke oluşturarak çerçeveye dönüştürüyorum. Tasarımın son aşaması olarak istediğim fontta, istediğim renkte, gözükmesini istediğim şekilde yazılarımı oluşturuyorum. Bu kısma arka plan hariç bütün layer'ları üç D yaparak başlıyorum. Sonrasında pencerenin içinde üç boyutlu görüntüyü oluşturacak elementleri kompozisyona koyup onların da üç D seçeneklerini açıyorum. Kabaca boyutlarını ayarlıyorum. Koyduğum elementleri görsel penceresine track matte aracıyla maskeliyorum. Maskeledikten sonra konumlarını görmek istediğim şekilde ayarlıyorum. Daha sonra üç boyutlu efektini oluşturup oluşturmadığını görmek için elli milimetre bir kamera ve onu bağlayacağım bir null oluşturuyorum. Z pozisyonlarıyla oynayıp üç boyutlu efekti vermeye çalışıyorum. Ama şöyle bir durum var. üç boyutlu uzayda çalıştığımızda maskeleme iki boyutlu uzaydan biraz daha farklı çalışıyor. Bu hata sonucunda kart arka planı benim üç boyutlu penceremin üzerine çıkmış oldu. Bunun üstesinden gelmek için kart arka planını görsel penceresine maskeliyorum ama tersine. Kameranın en uzağındaki kameraya göre en çok hareket eder prensibiyle elementlerimin Z pozisyonlarını ayarlıyorum. Kartımı sağa sola çevirdiğimde görsellerin boyutu yetmediği için boş bölümler gördüm. Bunu engellemek için arka plandaki elementlerimi Motion Tile efekti atıyorum. Bu sayede arka planım bir tekrara dönüşecek ve hiçbir yerde bir boşluk gözükmeyecek. Evet, bugün elimizde iki tane animasyon var. Bu nispeten basit olan sadece bir kamera hareketi üzerinden oluşturulabiliyor. Hatırlarsanız bir tane kamera ve kamera kontrol null'u oluşturmuştuk. Aslında yapacağımız şey çok basit. Kamera kontrol null'una verdiğimiz keyframe'lerle aşağıdan yukarı dışarıdan gelen bir kart animasyon oluşturacağız. Bir saniyede gerçekleşecek bir hareket oluşturmak istiyorum. Yani kart kadrajı bir saniyede gelip yerine oturacak. İstediğim hareket bu. Daha sonrasında ise kameraya Y rotasyonu vererek sağa sola doğru bir eğim vermek istiyorum ki böylece kartımın üç boyutlu olduğu anlaşılsın.
Rotasyon hareketimin daha doğal gözükmesi için hareketleri sırayla gerçekleştirmiyorum. Daha bir hareket bitmeden diğerini başlatıyorum. Rotasyon hareketi ben sürekli keyframe vermeden de devam etsin diye bir expression kullanacağım. Loop out bu tarz hareketleri sürekli gerçekleşmesi için işlerimi çok kolaylaştıran bir komut. Evet, işlerin eğlenceli olmaya başladığı yere geldik. Bu seferki animasyonda daha farklı hareketler kullanacağım için kamerayı değil kartı oynatmak istiyorum. O yüzden birazcık daha yolumu uzatacağım belki ama karşılığında çok daha büyük bir esneklik kazanacağız. Öncelikle kartın arka planını kopyalıyorum. Çünkü bu yeni katman bizim kartımızın arka yüzü olacak. Kartın arka yüzü dışında kartın bütün parçalarını prekompluyorum ve alt kısımdaki seçimleri açmayı unutmuyorum. Oluşturduğum prekompozun içindeki materyallerin üç boyutlu olarak çalışabilmesi için gösterdiğim güneş sembolünü açmam gerekiyor. Aynı şekilde bu katmanda da üç boyutlu hareket ettirebilmem için üç D seçeneğini açıyorum. Kartın arka yüzünü Z ekseninde çok az geriye götürüyorum ve oluşturduğum prekomp'a bağlıyorum. Gördüğünüz üzere ufak bir sıkıntı var. Arka yüz geride gözükmesi gerekirken penceremin üzerine çıkıyor. Bunu çözmek için kendimce şöyle bir yöntem buldum. Arka yüzün opasitesine bir expression yazdım. Bu kod şu işe yarıyor. Kartım bana dönükken arka yüzün opasitesi sıfıra dönüşüyor. Ama kart ne zaman arkaya dönerse o zaman opasitesi tekrar yüzde yüze çıkıyor. Bu kodu hareket ettirdiğim nesnenin Y rotasyonuna bağlıyorum. Ekranda benim layer'larımın isimlerine göre çalışan bir kodu görüyorsunuz şu an. Kendi hareket ettirdiğiniz layer'ın Y rotasyonuna bağlamanız gerekecek. Gördüğünüz gibi bir ufak sorunumuz daha var. Bu sefer de kartım tam arkaya döndüğü zaman görsel penceresini görmeye devam ediyorum. Bunun olmasını engellemek için aynı kodu kullanacağım ama layer'ın gözüktüğü açıları tersine çevireceğim. Opasitesini düzenleyeceğim layer bir precomp'un içinde olduğu için ve benim bunu ana comp'taki precomp'a bağlamam gerektiği için şöyle bir yöntem kullanıyorum. Precomp'u açıyorum. Sekmesini undock yapıyorum ve yeni oluşan pencereyi birazcık yukarı taşıyıp oradan expression'ımı bağlıyorum. Artık kartım istediğim şekilde hareket ediyor. Şimdi animasyonumu gönül rahatlığıyla oluşturabilirim. Sağ taraftan ekranın ortasına döne döne gelen bir kart animasyonu oluşturmak istiyorum. Bunun için precomp'a bir bitiş keyframe ile başlıyorum. Çünkü zaten kartım şu an son pozisyonunda. Şimdi de timeline'ımın başına kartımın kadrajdan çıktığı bir keyframe oluşturuyorum. Böylece dışarıdan içeri gelmiş gibi bir görüntü elde edeceğim. Sanki aşırı hızdan sola kaymış gibi bir etki yaratsın diye kartımın tam merkezde değil birazcık solda olan bir keyframe'ini oluşturuyorum. Ardından bitiş keyframe'i geldiğinde daha doğal bir görüntü oluşacak.
Kartım döne döne gelsin diye Y rotasyonuna üç turluk dönüş için keyframe'ler atıyorum. Ufak bir dokunuş için Z rotasyonuna kartın yerine oturduğu sahnede hafif bir eğim veriyorum. Ufak bir hatırlatma. Bütün keyframe'lerine easy ease vermeyi unutmuyorum. Böylece bütün yaptığım animasyonlar daha smooth gözüküyorlar. Son dokunuş olarak hareket ettirdiğim bütün katmanların Motion Blur seçeneğini açıyorum. Precomp'un içindekiler dahil. Nasıl? Efekti beğendiniz mi? Başka hangi kanalları inceleyelim? Expression'lar veya hangi efektlerin videosunu istersiniz? Yorumlarda konuşalım. Hazır aşağı kaydırmışken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kısa içeriklerimize ulaşmak için bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.